Şimdi biz tabii ki dijital platformların artmasıyla bu suç hikayelerinin tırnak içerisinde ve hepsini kapsayan şekilde bunun çok düşkünleri var. Polisiye hikayelerin düşkünleri.
Evet.
Çok. Dünya edebiyatında çok önemli bir yeri var.
Tabii.
Romansiyeler, efendim işte sinema senaryoları bunun üzerine, tiyatro oyunları. İnsanların ayrıca da konuşulabilir belki. İnsanların bu crime, suç meselesine özellikle daha hassas varlıklarımızın, çocuklarımızın ya da kadınlarımızın, genç kızlarımızın cinayetleri bütün dünyada, şimdi bizim bu dijital platformlardaki suç hikayelerinde öğreniyoruz ki bir kadının aranmasından, kaybolan bir adamın aranmasından çok daha etkili bir kadının aranması. Bir genç kızın aranması çok daha etkili. Hele hele bir çocuğun aranması çok daha etkili. Bütün bu belgesel serilerinde filan tabii olmuş bitmiş, kurgusallaştırılmış bu hikayeleri izlerken merakla takip ediyoruz. 8 bölüm, 10 bölüm, 4 bölüm her neyse. Ve geçmişte hatta şimdi bütün dünya sineması, dizi sektörü bunun üzerinde duruyor. Artık ne varsa işte İskandinavya'daki kayıp vakalarından İspanya'ya, Afrika'ya kadar bütün bunlar işleniyor. Bir yandan da hayatımızda gerçek olaylar var. Örneğin son olarak bu Narin'in araştırılması, 18-19 gün aranıp ondan sonra bunun işte efendim bu bir cinayet artık yani cesedinin bulunmasıyla beraber bu sürece geçilmesi hakikaten insanları oyaladı.
Cesedi bulunduktan sonra.
Artık bir yerden sonra uzak olduğunuz bu konuda evet içiniz yanıyor, evet soğuk değilsiniz konuya, evet üzülüyorsunuz ama bir süre sonra bunu neredeyse bir dizi gibi takip ediyor insanlar. Bir kurgu gibi takip ediyorlar. Bir yandan şunu görüyoruz, kim daha sert, daha magazinel işliyorsa konuyu, işte hukuk prensipleri dışında, medya prensipleri dışında işliyorsa, kim yorum yapıyorsa, efendim şöyle olmuştur filan gibi diyorsa daha çok izleniyor gibi bir şey görüyoruz.
İzleniyor. Doğru.
Bu acaba biz bu konuda yeni miyiz toplum olarak? Yani başkaları bizden daha mı fazla yaptı, bu süreçleri geçirdiler? Ki bütün dünyada da 70'li yıllardan sonra belki öyle mi düşünüyorsunuz bilmiyorum. Çok artış gösterdiğini görüyoruz bu tip kayıp, suç, seri katil, tecavüz, çocuk cinayetleri vakalarının. Yoksa bizde başka bir sosyolojisi mi var işin?
Şimdi bu söylediklerinizin içinde birkaç şeye tabii ki
Aynen efendim, size uzun bir konu arası açmak için yaptım efendim.
<laughs> bu çok uzun tabii söylediğiniz. Önce Netflix mesela ve Netflix'teki polisiyeler ve de oradaki diziler ve çok izlenen şeylerle ilgili fikrimi söylemek istiyorum. Bunların bir bölümü gerçek olaylar ve de kapanmamış dosyalar yapıyorlar. Kapanmamış dosyalarda bir algı oluşturmaya çalışıyorlar.
Kapanmamış dosyalar.
Kapanmamış dosyalar var. Şimdi isimlerini söylemeyeceğim ama orada bir iki tabii yani var.
Yakın zamanda da bir tane vardı.
Şimdi bu tabii etik olarak çok kötü bir şey. Yani bu doğru bir şey değil. Yani sadece seyirciyi tabii ki etkilemekle kalmıyor. Seyirci bir kamuoyu oluşturuyor. Bu insanlar bu konuyu gazetelere taşıyor vesaire vesaire ve de o davalar yeniden açılıyor ve de cezaevinde olan insanların neredeyse pardon denecek gibi bir duruma getiriyor. Halbuki bir sürü delil var iken mesela o olaylarla ilgili. Şimdi o öyle. İki, bu polisiyeleri insanların neden seyrettiğine dair. Yani niye buna bir merak, yani dizilere ve bu haberlere neden merak var? Bir kere merak eden kadınlar aslında. Yani erkeklerden çok kadınlar.
Ciddi oranda.
<clears throat> Bunu ben tabii yazdığım kitapların imza günlerinde
Peki ben efendim sabahlara kadar başından ayrılmıyorum bu şeyin, bu benim bir kadın duygusallığıma mı işaret ediyor?
<laughs> belki bilmiyorum. Genellikle çünkü erkeklerin savaş ve casus filmleri seyrettikleri ve okudukları, buna mukabil kadınların daha çok
Aile.
aile, işte cinayet vesaire bu tip polisiyelere meraklı olduğu söylenir. Ben de imza günlerinde mesela kuyrukta 10 tane kadın varsa bir tane erkek vardır muhakkak. Çok uzun kuyruklarda imza yaparım. Ve de <clears throat> ne kadar muhafazakar varsa kadınlar arasında onlar kuyruktadır.
Evet.
Yani bence bir kere o veriye kolay ulaşamayan, yani o bilgiye kolay ulaşamayan insanların bir kere öğrenme ihtiyacı var. Yani onu ne bir okulda ne bir yerde göremiyor. Kendi evinde de belki konuşulmuyor bazı şeyler. Yani yazdığımız şeyler. Ama yapılan araştırmalar var. Niye seyrediyorsunuz diye kadınlara soruyorlar.
Niye söyledin?
Bütün dünyada soruluyor. Ben de aslında Türkiye'de kanıtı niye seyrettiniz? Hala da seyrediyorlar da niye
Hala devam ediyor.
Hala
seyrediyorsunuz diye.
Büyük reytinglerle tekrarları.
Tabii, evet, niye seyrediyoruz?
Evet.
Şimdi başlıca iki nedeni var. Türkiye'de nedir bilmiyorum ama yani hem Avrupa'da hem Amerika'da yapılmış şeyler, çalışmalar var. Bunlardan bir tanesi şu. Bir kere o dizilerde mağdur Büyük olasılıkla bir kadın. Yani öldürülen, saldırıya uğrayan bir kadın.
Hı.
Şimdi orada onu izlediği zaman bir kere bakıyor ve diyor ki ah, burada hata yaptı. İşte burada kapıyı açmamalıydı ya da burada otomobile binmemeliydi. Burada bu işte karanlıkta bu sokaktan geçmemeliydi. Dolayısıyla ben de geçmeyeyim diyor. Yani kendisini koruyacak bir oradan öğreniyor.
Oradan bir öğreniyor. Tamam.
Yani ne yapmaması gerektiğini öğreniyor. İkincisi de ben zaten çıkmam, ben zaten böyle giyinmem, ben zaten bu insanlarla birlikte olmam ya da bu yabancının aracına binmem <clears throat> deyip teselli oluyor. Teselli, benim başıma bir şey gelmez diyor. Yani çünkü bunları yapmıyorum diyor.
Peki hocam gizem duygusu böyle hani gizemli bir konuyu öğrenme duygusu kadınlarda
İkinci maddeye geçemedik ama.
Geçtim ikincisi de.
Hayır. Ha, mağdur kadın ama birincisi işte çıkarımları öğrenmeleri, ikincisi kendisini doğrulaması.
Ha. Öbürü de ben zaten yapmıyorum.
Okey.
Evet, ben zaten yapmıyorum, benim de başıma bir şey gelmez diyor.
Peki. Hı.
Benim başıma bir şey gelmez çünkü ben sokağa çıkmam.
Ama zaten hep zaten yapmayanların başına geliyor.
Evet, tabii. Tabii, o da dramatik bir şey tabii ki, evet.
Peki. Peki. Peki sonra araştırma. Bunu ben de merak ediyorum.
Şimdi,
Yani buradaki bizim, ya diyelim ki dünya polisiye edebiyatının bu kadar yüksek olması, insanların merakını cezbetmesi, katili beraber aramak.
evet.
Yani işin içerisinde hem gizem, hem merak, hem bir tür tırnak içinde söyleyelim cinayet pornografisi.
Evet. Doğrudur tabii ki.
Aynı zamanda da bir oyun var. Oyun ne?
Doğru.
Katili bulacağız oyunu.
Doğru.
Hep beraber oynadığımız. Yani bu aslında bütün bu içimizi yakan vakalarda da bütün bir toplum beraber bu katili bulacağız soruşturmasını evlerde, sohbetlerde beraber yürütüyor.
Evet.
Fakat burada insanın buna bir merakı var.
<laughs> O kadar merakı var ki mesela Almanca konuşan ülkelerde İsviçre, Avusturya, Almanya, bunlar 10 yıllardır çok meraklıdır polisiye.
Hı.
Yani Kuzeyliler çok iyi yazarlar ama bunlar okur.
Hı hı.
Çok çok fazla okur Almanlar. Almanca dilinde olan. Hatta bir cümle de var, hep bilinir ve söyleriz. Ohne Krimi geht die Mimi nie ins Bett. Yani bir kriminal şey okumadan Mimi yatağa yatmaz. Hiçbir zaman gece yatmaz. Ohne Krimi geht Krimi kriminal yani.
Bugüne kadar duyduğum en hoş, en güzel Almanca telaffuzu işittim efendim. <laughs> Sağ olsun ama cümle de çok şekermiş.
ya
Cümle çok şeker. Yani Mimi yatmaz diyor.
ben onu bilmiyordum.
Okumadan yatma.
Çok güzel tanımlıyor tabii ki.
Polisiye yatmadan, okumadan yatmaz.
Okumadan.